Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. DAP Gayrimenkul Geliştirme Anonim Şirketi halka arz olmak için SPK'ya başvurusunu yaptı. Şimdi taslak izahnamesine baktığımız zaman 31 milyon 800 bin TL nominal değerli 31 milyon 800 bin adet C grubu payın halka arzına ilişkin izahnamedir. Şimdi şöyle söyleyebilirsiniz, neden fiyatlar farklı oluyor? İlk çıktıkları zaman 1 TL nominal değerden hisse senetleri belirleniyor arkadaşlar. Ondan dolayı 31 milyon 800 bin TL nominal değerli 31 milyon 800 bin adet C grubu pay halka arz ediliyor. Bilginiz olsun. Aracılık edecek kurum ise Garanti Yatırım Menkul Kıymetler AŞ. Yurt içi bireysel yatırımcılara oransal dağıtım yöntemine göre dağıtım yapılacak. Hatta baktığımız zaman tahsisat oranları şöyle arkadaşlar. 31 milyon 800 bin nominal değerli payların 12 milyon 720 bin TL nominal değerdeki %40 kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, 15 milyon 900 bin TL nominal değerdeki %50'lik kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara, 3 milyon 180 bin TL nominal değerdeki %10'luk kısmı yurt dışı kurumsal yatırımcılara tahsis edilecek, bilginiz olsun. Yani toplam 31 milyon 800 bin TL nominal değerdeki paylardan biz 12 milyon 720 bin TL kısmından yararlanabileceğiz. Dediğim gibi oransal dağıtım yöntemi şeklinde yapılacak. Tabii ki Sermaye Piyasası Kurulu onay verdikten sonra DAP Gayrimenkul Geliştirme Anonim Şirketi şimdiden hayırlı olsun. Herkese bol kazançlar diyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.